Hop, tam olarak kaldığımız yerden U F C ikinci sezon ikinci bölümdeyiz. Lütfen eğer seriyi beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Asla bu kanalda şu zamana kadar bu muhabbetlere girmedim, abone olun vesaire tarzı ama ee, galiba gerekiyor çünkü video on bin kişi izliyor, üç yüz kişi abone oluyor tarzı.
What's the best
O yüzden hatırlatmakta fayda var.
offense?
Ben bu antrenmanı yapıp geliyorum.
Defense. Let's drill some blocking. All right? Hands up.
Sonrasında maça gireceğiz. Yine bir lokal maçtayız.
Sensation. How you feeling, kid?
Hey, sansas-, sansasyon nasılsın çocuk diyor.
Feeling ready, coach. Feeling dangerous.
You are dangerous, and you are ready. Ready for one more pearl of wisdom from your coach. Watch your opponent. Sounds obvious, right?
Rakibini izle.
But I mean, pay attention to what they're doing. How do they attack? How do they defend? What combinations do If you can learn their patterns, you can take away their weapons and make things a lot easier for yourself.
Hocam sen niye böyle geldin, bir üstüne başına bir şey giydin ya? Eğer onun diyor geliş modellerini anlarsan diyor onu silahsız bırakmış gibi olursun diyor.
Same reason I shouldn't be too predictable with my own attack. That way they can't get a read on me.
Wow. I'm not ready to say this is one of those student becomes a master moments. That was close, kid. That was real close. You're definitely ready. Let's go get that money.
Let's go.
Kesinlikle hazırsın, git paranı al dedi. Biz de paramızı almaya gidiyoruz. Güvenlik yolu gösterdi de hocam yani seni de biraz gerçekten hoca kimliğiyle burada görmek isterdim. Seyirci kimliğiyle değil de. Rakibimiz Peña. Amına koyayım, nasıl bir tekme o? Peña. Peña'nın hakkında bilgimiz yok tabii ki, amatör bir maç. Yoklayacağız kendisini. Bu arada ters kart bir karakterimiz var farkındaysanız. Birazcık hop mideyi yoklayacaktık. Hemen yakaladı rakibimiz. Tık tık. Tamam, low kick. Oğlum buna ne biçim vuruyor ya? Oy. İyi ki girmedik içeri. Biz bunu bir indirelim mi? Biz bunu bir indirelim. Biz bunu bir indirelim. Çünkü bu, bu iş hoş değil bizim için. Çık full mount'a. Mount. Mount. Biraz yıpratalım şurada. Birazcık şurada rakibi yıpratmamız lazım. Tamam. Şimdi armbar istiyorum. Şimdi armbar istiyorum. Sakin, sakin. Side control. Bu side'dan bu arada nereye döneceğimi bilmiyorum ya. Hayır. Sakin, sakin. Hop. İki tane de ben çakayım şuna. Güzel, güzel, güzel. İyi yakaladık, iyi yakaladık. Kapan, kapan. Araya sıkıştır iki tane. Half guard. Full mount. Şimdi bu sefer armbar. Bu sefer armbar. Aldım. Çek tam. Bravo.
Tamam, güzel. Güzel. Hafif hafif darlamalı. Hafif darlamalı. Sakin. Sakin, sakin. İki tane sıkıştır araya. Full mount. Şimdi mount. Tamam, tam kırmıştık adamı var ya. Sakin. Full mount. Mount. Adam kırıldı. Aldım var bara. Yo, vur. O da olur. O da olur. Şimdi armbar. Şimdi armbar. Harika saldırıyoruz. Harika. Hayır hayır. Backstick değil. Backstick değil. Backstick değil. Armbar armbar armbar. Çek. Yaslan geriye. Bu iş biter. Bu iş biter. Bu iş biter. Pis dövdük adam ilk round'dan. İlk round'dan. Nefessiz bıraktık. Biz de yerde devam edemedi yani. Tıpkı bizim önceki serilerde bizim başımıza gelenler adamın başına geldi şu an. Yani rakibin güreşi senden iyi. Güreşte seni eziyor ve ezdikten sonra sonuca gidiyor yani. Bir kere submission'dan kurtuldu eyvallah ama devamında çok zor onun için. Onun için çok zor. Üçüncü amatör galibiyetimiz. Yavaş yavaş yükseliyoruz. İşte bu. Deniz Yıldırım'ın. Bu arada Deniz'in yazış stilini fark ettiyseniz Deniz Yıldırım, çünkü kendisi bir gurbetçi. yüzde sıfır nokta iki longevity'miz düşmüş. Cebimize iki üç kuruş para girmiş. Training camp açıldığı zaman bu paraları güzelce harcayacağız. Evet. Sosyal medya sansasyonu.
Social media sensation. Yeah.
Evet.
You know, it's weird how sometimes shit gets reposted on the internet. You see that?
Coach, that was months ago. You already know I'm done with that.
Yeah, yeah, I know. Look who posted it.
Bizim bu şey patlayan olayı Dana White
Dana White? <laughs> No, that's gotta be a fake account.
Why would I be following a fake Dana White?
paylaşmış.
The fuck? That's crazy.
Sence ben Dana, sadece Dana White'ı takip eder miyim diye.
See what's crazy? I got a call from the U F C, and they offered you a spot on Dana White's Contender Series. You were probably already on their radar, but this popping back up definitely didn't hurt.
The Contender Series? Are you kidding me right now?
Contender Series'e gidiyoruz. Dana White'in Contender Series şeyine.
It's about that. This is real. And a friend of mine reached out to me and said that we can train at the U F C Performance Institute. So pack your bags, sensation. We're going to Vegas, baby.
No. Oh my God, Vegas?
U F
I
Yeah.
C'nin alanında çalışacağız.
can't believe this.
Git çantanı al. Vegas'a gidiyoruz bebeğim. Muhabbeti ve bir sevinç gösterileri. Dana White Contender Series'e gidiyoruz. Evet, şimdi burada antrenmanlarımızı yapacağız. Sonra maçlarımıza çıkacağız.
Coach, that was just Forrest Griffin right there.
Forrest Griffin oradaydı.
Yeah, yeah. You know who Forrest Griffin is, U F C Hall of Famer.
Gördün mü?
Listen, You're gonna see a lot of fighters here, okay?
Diyor evet onun kim olduğunu biliyorum. Hani ben de gördüm ama diyor burada bir sürü dövüş göreceksin hani.
And I hope.
Şaşırma, rahat ol. Rahat takıl diyor.
Yeah. So what you think, kid?
Ne düşünüyorsun ha?
Huh?
Vay evet.
Coach, this place is amazing.
Yani koç burası inanılmaz değil mi?
Right?
Coach D,
<laughs> Hey!
Koç değil.
so glad you could make it.
Thank you. Couldn't pass up this opportunity.
Of course, so this must be your latest contender, right?
The kid sensation.
I'm Valentina. Nice to meet you.
<laughs> Sensation diye tanıtıyor ya da bize.
I know you. I mean, like, I've seen you before. I mean, I've seen you fight, obviously. What I meant to say was, it's a pleasure meeting you. It's a pleasure.
Nice to meet you too. Nice to meet you.
Hey, you, you can let go of her hand.
<laughs>
A- a- artık elini bırak.
A lot of energy this one, right?
Çok
<laughs>
Yeah, well, make good use of it here.
enerjisi var değil mi? Evet.
This place is incredible.
Diyor bizim koç da. Burası inanılmaz diyoruz.
Yeah, this is the best training facility in the world.
Daha doğrusu hocamız diyor.
There is no place like it.
Yeah, 'cause you don't messing up this place like you do mine.
Burası dünyadaki en iyi antrenman yeri.
<laughs>
You, you know she's one of the goats, right? She'll kick your ass, hunt me down, and kick mine too, okay? You good? You all right? <laughs> Okay, go get ready.
See ya.
Yes, coach, no problem.
Karakterin tip bir garip oldu ya.
Think I might be able to get in there?
<laughs>
I think we can figure out something.
Tam eski eski Türkler böyle. Bildiniz mi? Böyle yani saçlar uzun olsa bayağı bizim eski Türkler yani. on bin galibiyet için, on bin maç için bastık parmağımızı. Bir gitmiştim, geri geldim. Çünkü çok fazla puan vardı. Çözemedim. altmış puan şu an, e, o hatayı hızlıca düzelttim. Geldim. Perkler var. Perk'e mi harcasak? Attribute'a mı harcasak? Bence attribute'a harcamamız bizim daha yararımıza olur. Ee, submission offense bence. Sürekli her maç submission'lar deniyoruz. Submission offense bizi inanılmaz rahatlatacaktır. O yüzden submission offense veriyorum. Hatta onu üç buçuk yıldıza kadar da çıkarıyorum. Bizim için önemli. dörde de çıkabiliyor bu arada. dörde çıkmalı mı? Bilemedim. Yerde vuruş yine bizim kullandığımız bir durum. Son on dokuzda aslında submission defense'e verebiliriz. Ama birazcık yumruğa da verelim mi? Yumruğa da verebiliriz azıcık. Yani şu an makul bir seviyede grappling. Şimdi birazcık yumruğa verip yumruğu da en azından kullanıyoruz. Yakına girerken vesaire. Bizim yani asıl hedef yumruklar, grappling ve body strength. Yani her tarafını arttırıp canavar gibi karakter yapmaya çalışacağız. Şu an amatörde hiç maçımız yok. İlk maçımız Joseph ya da Joseph Vincent'la üç buçuk yıldız kickboxçu kendisi. E tabii ki nasıl dövüşeceğimizi. Abi gym fee parası para alsın, sıkıntı yok. Biz kendimizi geliştirebildiğimiz kadar geliştirelim. Koç Davis gelmiş, demiş ki Deniz İnsanlarla aranı iyi tut. Hani kendine direkt bir dövüşçüler arasından antrenman partneri bulabilirsin. Ee, ha diyor ki maçlara hype yaratabilirsin trash talk yaparak ama diyor dikkat et diyor. Fazla trash talk işi de diyor yani işi şeye sokar diyor. Hızlı yükselir, hızlı düşersin diyor. Çok göz önünde olursun diyor. Sosyal medya postu yokmuş. Hype puanı harcayalım. Dur önce antrenmanları harcayalım. Yine ben buraları keseceğim. Ee, ben birazcık boks çalışacağım. Üstüne de yani boks ve güreş muhtemelen çalışırız. Rakibimiz Joseph Vincent yedi sıfır sıfır gidiyor. yedi galibiyetle gidiyor. İlk mağlubiyetini yaşatmak için sahaya çıkacağız. Bizim için zor maç. İlk kez farklı seviye. Evet.
Nice and fluid. Good, good.
Bravo, bravo.
Steps. All right.
İyi ve akışkan.
All right, champ. All right. You had a great training camp.
İyisin şampiyon, iyisin.
You couldn't be more ready for this fight.
İyi bir kamp geçirdik.
Just remember everything that we've been working on.
Sadece çalıştığımız her şeyi düşün.
Watch your stamina, offense and defense.
Kondisyona dikkat et.
Read your opponent, okay?
Ofans, defans.
And stay cool when shit gets hot.
Rakibini oku.
And listen to your coach.
Ve koçunu dinle.
Hey, hey, she said it.
O dedi, ben demedim.
Sorry to interrupt you guys. Just wanted to wish you both good luck. Hope everything
Böldüğüm için kusura bakmayın ama sadece iyi şanslar dilemek istedim.
Incredible. Honestly, thank you so much.
Yes, indeed, and we hope to come back again sometime.
Of course, but win your fight first, okay? Good luck.
Sen önce bir maçını yen. Hadi bakalım, iyi şanslar.
I was just about to tell you that. All right, how you feeling? You ready to put on the show?
Nasılsın, iyi misin?
one hundred percent, coach.
All right, it's yours. Let's go get it.
Hazır mısın? Evet, yüzde yüz hazırım.
Let's go.
Tamam, her şey hepsi senindir.
Here we go.
Git ve al. Hadi bakalım dedi ve Dana White Contender Series maçımız. İlk büyük etkinliğimiz diyebiliriz. yirmi iki yaşında altı sıfır yüz elli beş, yani kiloyu bilmiyorum da boyu bir seksen üç civarına denk geliyor bizim karakterin. Rakibimizin daha önce profesyonelde o yedi maçı var ve maça da çok sert girdi. Felaket sert girdi. Biz de birazcık karşılık vermemiz gerekiyor. Yok, böyle olmaz bu maç. Biz bu adama yerde çok, şu ayakta çok takılmamalıyız da. Bir tartalım önce. Sonra indireceğiz yere zaten. Bu f-, şey bir tartmaydı, gereksiz. Biz şunu alalım arkadaşlar. Dur dur dur. Hop. Oy, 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 dur. Biz seni bir hatta kaldırıp vurma yok. Çok pis yakaladı adam. İyi denedik. Oo, aman. Evet. Oğlum adam ne biçim yakalıyor bizi? Adamın savunması felaket bu arada. Aman aman. Bu arada yukarıda bar yok. Normal değil yani.
Al bakayım bunu. İyi yedi. İyi yedi. İyi yedi. Şimdi. Aldım bu sefer. Bu sefer aldım. Vur lan artık yere. Abi adam vurdu bizi ya. Yerde ondan iyiyim. Yerde çeviririm ben bu maçı. Rahat olun. Yerde ondan iyiyim. Biraz dinlenelim. Biraz dinlenelim. Back mount. Sakin. Vuracaktır. Hemen half guard. Sakiniz. Sakiniz. Sprawl. Yaptık. Yaptık. Yetişemedim. Backside. Geç arkasına. Zorla lan. Harikasın. Harikasın. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Aman. Hayır. Hayır. O deniyor şu an submission. Çıkacağız buradan. Buradan çıkacağız. Sakin. Buradan sakiniz. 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 Back mount. Abi adamın niye bu kadar iyi? Bu adam kickboxçu değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Half guard. Hayır. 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 Back mount. Hayır. Back mount istemiyorum. Dur. Half guard iyidir. Half guard iyidir. Bu maçı puanı götürmemiz lazım. Aman. Half guard. Sakin. Sakin. Oğlum adam pis vuruyor lan. Çıkmamız lazım buradan. Aldın half guard'a. Bravo. Şimdi sprawl. Hayır. Backside. Oğlum hani biz güreşçilik, adam bizi mahvetti. Bu adam boksör değil mi ya? Sakin. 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 Am. Ana koyayım, yine yapamadık. Allah aşkına yap bir şeyler ya. Oğlum adam bizi mahvetti lan. Savundum. Vallahi savundum. Billahi savundum. Oğlum savunamıyorum. <laughs> Çok çaresizim şu an. Dur. Sakin. Soluklan. Daha bir buçuk dakika var. Çok var. Half guard. Sakin. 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 Dur artık be. Dön şu backside'e, sen de döneceksen. Yakaladım. Yakaladım. Döndüm döndüm döndüm. O döndü. Yap kontranı şuradan ya.
Yakaladık. Sonuncuyu yakaladık. Yakalamasak maç gitmişti. Tamam, biz bu roundu verdik. Şeye gitmemeye bakacağız. Knockout'a gitmemeye bakmamız lazım. otuz saniyemiz var. Döndün. Döndürmedi. Sakin. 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 Felaket kötü durumdayız bu arada. Abi roundu bitirdik. Roundu bitirmeye bakalım. Ciddi manada adam bizi perişan etti. Yani asla seviyesi değiliz. Asla seviyesi değiliz şu an. Güzel güzel yumruklarımız var ama evet. Ayakta puanı oynayabiliriz biz bu adamla. Ama yerde asla. Bir daha bu adamı mümkün değil yere kaldırmam. Bakın hep bizim vuruşlarımız gösteriliyor. Ama işte adam bizi şurada yani üç dakikadır bize yerde nefes aldırmıyor. Sadece U I'da kısaca bir şey bakacağım bir saniye. Neyse bulamadım. Şu şekilde yakalamalarla ve yere inmemelerle maçı götüreceğiz. Sakin. Bir tane overhand. Aman. Sakin. Sakin. Ulan çıkardı biliyor musunuz? Oğlum bu adam nasıl boksör bu? Böyle boksör tam boksu da iyiymiş de. Adamın abi baksana bu nedir ya? Ya hayatımda böyle bir güreş görmedim ya. Kalk kalk kalk. Baksana güreşçi olan biziz. Biz kalkmaya uğraşıyoruz ya. Hadi tekmeye falan başvuruyorum yani. Adamla hiçbir şeyde mücadele edemedi ki. Aman dur. Güzel bir kroşe. İyi overhand denemesi. Bir tekme. Bir tane de alttan. Güzel. Sakin. Sakin. Şimdi bakın. Çok güzel bir kombinasyona gireceğiz. Güzel. İyi denedik. İyi denedik. İyi denedik. Amına kodumun çocuğu. Nasıl bir dövüşçüsün sen ya? Vallahi ne dövüşçüymüşsün be. Ne kaldırıyor ne yerde bir şeyler yapabiliyorum adama. Elemanı bizi dövsün diye yollamışlar ya. Kalktım kalktım kalktım.
Ben gireyim. Hadi bir de, hadi bir de böyle deneyelim. Abi yok, adam tutuyor bunu ya. Nasıl savunabilirsin oğlum bunu ya? Sakin, sakin. Hemen kılınç denedi. Kılınçtan düşürmeyi deneyeceğim. Tamam. Farklı bir yöntem buldum. Rakibi indirmek için farklı bir yöntem buldum. Abi yok. Yok yok yok. Adam adam bizi çok pis yakalıyor. Ve ben adamı yakalayamıyorum. Hiç yakalayamıyorum. Biraz dinlenelim. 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 Abi savunuyorum da bakın savunamıyorum. Hani inanın bana o tuşlara da basıyorum şu an ama yok baba, adam adam bizi var ya haşat etti ya. Half guard. Ee, sakin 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 sakin. Backside. Savun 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 savun. Savun, hayır hayır. Savun savun. Şimdi buradan bir back mount. Sallayacak oradan o birazcık. Sallamıyor. Full mount'a geri dön. Geldi yine. Lan ko- koy artık eline. Ya bak ben internetten bakıyorum. Adamlar buraları dövüp geçiyorlar. Ben daha önce izledim. Nedir? Relentless T V vardı galiba. Adam bu, bu adamı dövüyor, anladınız mı? Ben dövemiyorum bu adamı. İlk seride de kaybettik. İkinci seride de. Baksanıza benim adamın geldiği hale bakın benim adamın ya. Yazık gariban ya. Abi bu adam kickboksçu. Bu adam bu kadar iyi güreşmemesi gerekiyor ya. Ben zaten ayakta kötüyüm. Yerde de bu adam iyi. Yani
Your winner by an unbelievable T K O.
adam için felaket bir şeydi yani. Felaket kolaydı yani adam için. Eksi yüzde altı yedik ya şu maçtan. Yakışmadı. Asla yakışmadı. Gerçekten hiç yakışmadı ya.